Tamam, anladım. Hı hı. Tamam peki. Vay, Sarı Leman, hoş geldin. Nasılsın? Ne zaman çıktın?
Dün. İşler nasıl?
Nasıl olsun? Kesat. Televizyonda kırmızı noktalı filmler başlayalı beri tadı yok.
Yeni sermayeler almışsın, duydum.
Vallahi bunda benim kabahatim yok. Kendi geldi, ısrar etti. 2 yıl yediğini söyledi, aç kaldığını söyledi.
Anladık anladık, söyle gelsin.
Leman abla, daha iyileri de var. Bir gör bak. Şimdi olay çıkarma. Zaten işler kesat.
Canım ne telaş ediyorsun? Müşteri değil miyim? Dilediğimi seçemez miyim? Neden olay çıksın? Parasıyla değil mi?
Söyle Zekeriya gelsin. Peki. Abla gözünü seveyim.
Tasalanma sen.
Bakayım kelle, kelle. Leman.
Ne o? Utanıyor musun? Ne kadar da mahcup taze. Odan hangisi?
Yukarıda.
Düş önüme. Şu endama bak yavrum. Hadi soyun. Bu ayakları da bırak, yemezler. Maşallah. Ben içeri girince 3 gün dayanamamışsın. Dünden razıymışsın meğerse. Ayşe kaltağına nasıl kapıldın? Ha, seni kolayca bırakır mıyım sandın ne?
Beni kandırdı. Bana para, otomobil, kat vaat etti. Seni görmeme de karışmayacaktı.
Sen en büyük yalancısın Ayşe mi Allah bilir. Ulan sen beni saftirik mi sandın?
Götür beni buradan Leman. Kurtar beni bu hayattan.
Olabilir. Önce paramızın karşılığını alalım da düşünürüz. Oyalanma.